Evet sayın seyirciler, şimdi size bir görüntü izleteceğim. Ama ne olur dikkatli izleyin. Gelsin bakalım görüntüler, üzerine de yorumlarımızı yapalım. Evet, lütfen izleyin. Burası bir Hindistan değil. Burası bir Endonezya değil. Geri kalmış bir ülke değil. Ha, e, genelde hani öyle yerlerde olur ya, bisikletlerle her şeyi taşırlar. Bırakın çoluğu çocuğu, ev bile taşırlar. Gördük de buzdolapları bile motorlara koyanlar vardı. Bisikletlerde televizyonlar taşıyanlar vardı. Ama onlar düştüğünde bir şey olmaz. Buzdolabıdır, televizyondur. Ama bakın bu görüntüye bir bakar mısınız? Yani hani şeylere alışkınız. Ben de çocukluğumda babamın önünde bisikletin önüne otururdum. Arka selesine otururdum. Ama bu kadar tehlikeli, trafiğin içerisinde hele bu kadar tehlikeli şeyler ilk defa görüyorum. Ve bakın ne kadar sakin, kavşaktan karşıya geçiyor. Çocuk hiçbir şeyden habersiz. Önemli olan babanın vurdum duymazlığı. Sağından solundan araçlar geçiyor ve hiç bana mısın demiyor. Çekildiğinin de farkında değil tabii ki şu anda. İnanılmaz hızlı akan bir trafiğin içerisinde böyle kendi canını hiçe sayıyor belki ama çocuğunun canını da önemsemiyor bu baba. Ya da bir yakın, hani kim olduğunu bilmiyoruz. Ama gördüğünüz gibi trafik devam ederken hiç istifini bile bozmuyor. Çantasını da asmış arkasına. Belki ihtiyaçtan diye, diyebilirsiniz ki ya adamın cebinde yiyecek parası mı var, dolmuşa verecek parası mı var, belki çocuğunu okula götürüyor. Tamam, olabilir ama canınızı böyle ucuza sokağa atmayın. Yani o bisiklete selen yoksa şayet var gibi görünüyor. Arkada da bir şey var gibi görünüyor. Selesine oturt. Yani çok daha riskli bir şey yapıyorsun. Çocuğunu bir elle düşmesin diye tutuyor ayağından, ki herhalde öyle. Önden çekilmediği için fark edemiyoruz. Yani buradan bacağını tutuyor düşmesin diye. Ama sen trafiğin içerisindesin. O kadar çok dikkatsiz yolcu var ki, bakın sürücü var ki. Yani lütfen dikkat. Siz kendi canınızı düşünmüyorsanız miniklerin canını, ailenizin canını düşünün. Sizlere bir şey olduğunda geride kalacak olanları düşünün.